Yardım edin! Yardım edin! Sakın iyiyim deme. Sakın deme. Sakın maymun, sakın.
Silahla yaralanmam.
Evet ama çok kan kaybetti, çok. Bana yamuk yapma Dila. Hadi kızım, hadi be.
Ameliyathaneyi hazırlayın. Hastanın ismi?
Dila Cebeci, Dila Cebeci.
Nesi oluyorsunuz hastanın?
Kocasıyım ben. Karım o benim o. Benim çocukluk arkadaşım, benim her şeyim o doktor. Kurtaracaksınız değil mi? İyi olacak değil mi? Ne olur?
Bir şey söylemek için erken. Bekleyeceksiniz.
Eşi sizsiniz değil mi?
Benim.
Buyurun.
Ne bunlar?
Eşinizin küpeleri ve yüzüğü.
Bana niye veriyorsunuz ki bunları şimdi? İyi değil mi? Dila iyi mi?
Ameliyatta çıkarttığımız eşyalar bunlar. Üzerinde bulunmaması gerekiyor.
Sen gerçekten seviyor musun Dila'yı bu kadar?
Dila. Nasıl geçti ameliyatı? Dila. Dila.
Eşiniz sizi duyamaz.
İyi değil mi durumu? İyi, çok şükür, çok şükür.
Durumu iyi. Kurşunu çıkarttık. Çok kan kaybetmiş.
Bir süre gözetimimiz altında kalacak. Yalnız bir kişi kalabilir yanında.
Tamam ben.
Ben, ben kalırım, ben kalırım. Girebilir miyim şimdi yanına?
Ben size söyleyeceğim.
Gördün mü bak, ben sana her şey yoluna girecek demiştim.
Girecek, girecek, daha girmedi. Delisin sen, deli. Öyle atlanır mı kurşunun önüne? Deliye bağladın mı gözün hiçbir şey görmüyor. Çok korktum Dila. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Çok kan kaybetmişsin öyle dedi doktor. Ama ben o akan kanın hesabını soracağım. Sen hiç merak etme. Şimdi sen gözünü açana kadar bana da uyku yok biliyorsun değil mi? Bilmiyorsun. Bilmem. Sana bir şey olsaydı ben kendimi affetmezdim. Affedemezdim bile. Uyanınca da hatırla diye. Anlaşmamızı.
Öyle masum masum uyuyorsun ya. Gören de aklı başında biri sanacak ha. Ama sen bir uyan. Ben o meydan okuyan halini de, o laf cambazı halini de bu haline bin kat tercih ederim. Sen bir uyan. Ya kaç saattir gözünü açmadı, normal mi sizce?
Evet evet normal, merak etmeyin.
Naz yaptın naz. Ömrümüzü yedin şurada. Hadi bir aç gözünü de bir sevindir bizi ya.
Kuzgun.
Dila. Dur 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 dur. Ani hareket yapma.
Ne oldu?
Ne olacak, vuruldun. Atladın mermilerin önüne. Kurşunların sana çarpıp geri düşeceğini falan sandın herhalde.
Komik mi şimdi o?
Değil. Dayı idare edeceksin artık, ne yapalım?
Sanki burada idare edilmesi gereken benmişim gibi görünüyor ama.
Ha, kafa yerine gelmiş belli maşallah. Haşlama turizm iş başında. Çağırayım da baksınlar sana.
Abimler nerede? Herkes iyi değil mi?
İyiler, iyiler. Evde onlar şimdi. Bir kişi kalabiliyormuş da başında.
O da sen mi oldun?
İyisin değil mi? Hayatımı kurtardın.
İstemeden oldu. Yani refleks. Zaten niye öyle bir şey yaptım hiç anlamadım.
Yani bir daha olsa böyle bir şey yapmazsın. Bak bu kafa müthiş. Bu kafadan çıkma. Aferin. Ben bir hava alayım.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? İyiyim. Eşiniz size çok düşkün. Bir an bile ayrılmadı yanınızdan. Hı hı. Acayip düşkündür kocam bana, evet. Bakar mısın?
Eridim yaktım mumlar gibi geçiyor zaman. Gözlerimi diktim yollarına, dönüyor musun? Dönüyor aman dünya, başım duman. Batıyor ama acıtmıyor senin sevdan. Dönüyor aman dünya, başım duman. Batıyor ama acıtmıyor senin sevdan.
Gittiğinde yazdı sonbahar geçti ve bütün mevsimler. Bitti mi yazdı, okumadın mı beni manşetlerden? Dönüyor aman dünya, başım duman. Batıyor ama acıtmıyor senin sevdan. Dönüyor aman dünya, başım duman. Batıyor ama acıtmıyor senin sevdan. Dönüyor ama batıyor ama dönüyor aman dünya, başım duman. Batıyor ama acıtmıyor senin sevdan.
Oho! Hastaya çiçek getirilir mi ya? Kolonya olsa neyse. Çiçek yok.
Hoş geldin Bora. Ah.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi iyi maşallah. Turp gibi.
Yalnız kalabilir miyiz?
Olur.
Tabii ya. İki tane de sütlü kahve söyleyeyim size. Yok öyle bir şey. Senin kimseyle hastane odasında baş başa kalmaman lazım. Açtırma kutuyu. Bora'da hastanla. Amma mıymıylandın ha. Ver şunu bana. Ver.
Ne yapıyorsun ya?
Aç bakayım ağzını.
Kuzgun.
Aç vallahi dökeceğim her yerine. Aç. Ha. Aç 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 aç.
Tamam yavaş.
Şifa olur. Ah.
Aslında en temizi bunu böyle dikeceksin kafana da sana gelmez o işler.
Allah Allah. Onu nereden çıkardın acaba? Bir kere benim en sevdiğim şeydir. Ver şunu bana.
Oh. Dur bakayım.
Kuzgun. Niye her saniye benimlesin? Sıkılmadın mı? Tamam sağ ol. Gerisini hallederim ben.
Bu aynı odada yaşama muhabbetine alıştım herhalde. Sensiz evlere sığamıyorum.
Ciddiyim ben. Her dakika başımda durmak zorunda değilsin. Hastanede de yanımdaydın. Tamam yeter. Çık. Biraz hava al, kafanı dağıt.
Dağıtacağım ben o kafayı. Tam dağıtacağım ben o kafayı.
Gerçekten söylüyorum. Kapıda bir sürü adam var. Ordu yığmışsınız mübarek. Bana bu evde hiçbir şey olmaz, merak etme.
Ölüyordun Dila.
Anladım. Ama daha fazla suçluluk hissetmene gerek yok. Sen elinden geleni yaptın, sağ ol.
Sana bunu yapanı bulacağım biliyorsun değil mi? O kurşun sıkan ellerine kıracağım onun. Yani sana sıkılan kurşun bir şekilde bana da sıkılan kurşun. Ve anlaşma gereği biliyorsun. Sulh dedi, sulh için evlenin dedi. Tamam. Sulh etmiş görünüyoruz işte, evlendik.
O yüzden mi beni hiç yalnız bırakmadın? Anlaşma gereği.
Yani biraz öyle, biraz böyle.
Şimdi biraz öylesini anladım da biraz böylesini anlamadım. Ne o? Yoksa kalbini attırmayı başarabildin mi bir kurşun?
Bak bak yine başladık. Seni alt edeceğim bakışı atıldı. Ha şimdi kaş kalkacak, sol kaş. O çene de bir tık öne. Neler anlatacaksın kim bilir sonra. Söyle söyle, anlat. Patlarsın sen, tutamazsın içinde. Söyle.
Korktun değil mi?
Herhalde kızım. Kollarımla yığıldın kaldın, her yerin kan. Vallahi nasıl gittik, nasıl attık kendimizi hastaneye bilmiyorum yani. Dila. Çok ciddi bir şeydi bu ha. Öyle lagalugası falan yok. yirmi sekiz yaşını bırakıyordun evin bahçesine.
Behram olabilir mi?
Sanmam.
Ben sanıyorum ama. O heriften her şeyi beklerim. Sonuçta daha yüzünü bile görmediğimiz neydi belirsiz biri Behram.
Sen dinlen şimdi. Sırasıyla hepsinin icabına bakacağız, merak etme.
Adamlardan bir iz var mı?
Var bir şeyler. Bu Nedim var ya, bizim düğüne de geldi. Şu masadaki büyük başlardan biri.
Hı.
Ona bağlı bir araç çıktı bu adamların arabası.
Nedim Köseveli.
Mefta.
N- Nasıl, öldü mü?
La benim anlamadım bu adamlar niye beni öldürmeye kalktı. Ha bu arada bu tetikçiler var ya, kurşun sana isabet edince bir anda söndüler.
Nasıl yani, anlamadım.
E, durdular yani. Panikleyip gittiler sonra. Aldıkları talimat sen değildin belli. Ama bu benim bir beynimi kurcalıyor bu. Burada bir iş var. Var bunda bir iş.
Of.
Ne oldu?
Derin nefes alınca acıdı biraz.
Dur bakayım şuna. Oho! Kaç saat olmuş ya, buna pansuman yapmadılar mı?
Tamam, çağıralım hemşireyi.
Yok ben yaparım. Nerede o zımbırtı? Tepsi bir şey vardı burada. Öğrendik kızım bu işleri. Rahat ol. Dur bakayım. Tamam, tamam.
Çok yandı.
İyi mi böyle? Ha?
Daha iyi.
Bir an geliyor, her şeyi unutuyorum.
Nasıl?
Sanki yaşadığımız diğer her şey kabusmuş da. Gerçek olan buymuş gibi.
Ama diğer her şey gerçek.
Ya bu?
Bu da gerçek de geçici bir gerçek.
Mahkum olduğumuz.
Kimi çağırayım yanına?
Kimseyi. Yalnız kalmak istiyorum biraz. Sen de bu gece salonda uyur musun lütfen?
Buyur.